Dostum, acıdan kaçılmaz. Acı yaşamın bir parçası ve canlılığın ve büyümenin yakıtı diyebiliriz acıya. Acı varsa olgunlaşmak, büyümek için fırsat var demektir. Bu yüzden acılarından kaçma dostum. Acılarınla yüzleş, incinmelerini fark et. Nerede, nasıl değişebileceğini duyguların gösterecektir ve seni değişime götürecektir. Kardeşim, canın yanması bir şekilde hayatta olduğunu gösteriyor. Ve acı iyileşmen için bir mesaj aslında. Senin kendini toparlaman, iyileşmen için. Canın yanıyorsa, inciniyorsan, acıyorsa ruhun, demek ki canlısın. Canlıysan büyümeye, gelişmeye ve değişmeye potansiyelin var demektir kardeşim. Çeşitli savunmalarla aslında canlılığımızı koruyacağız derken, varlığımızı sürdüreceğiz derken büyümenin, gelişmenin ve değişmenin engeli oluveriyoruz yaptıklarımızla, söylediklerimizle, savunmalarımızla. Sevgili dostum, yaşamak istiyorsan yaşarsın. Kabuğun içinde yıllarca yaşarsın. Ama ve lakin kabuğundan çıkmazsan büyüyemezsin. Kabuğundan çıkmak demek acı hissetmek demek, acıyı deneyimlemek demek. Oysa bir baksan, bir görsen, kendinin sıradanlığını bir anlasan, yani bir e, yıldızın atıklarıyız hepimiz diyebilsen ya da ben bir biyolojik atığım diyebilsen, atık gibiyim diyebilsen, bir gün canlılıktan cansızlığa dönüşen bir varlığım diyebilsen, bu akışın içerisindeki diğer herhangi bir şeyden farkın olmadığını anlayabilsen, belki önemini savunmak için bu kadar kalkanlar kullanmazsın kardeşim. O kalkanları taşımak senden bir şeyleri alıp götürürken sen kendini büyütememiş, kendini geliştirememiş ve kendini olduğu gibi, olmak istediğin gibi gerçekleştirememiş olursun. Ne olur gel bırak bu savunmaları, vazgeç. Acıdan kaçma dostum, acılarınla yüzleş. Sen bilirsen değişirsin sevgili dostum. Kardeşim, canın yanması bir şekilde hayatta olduğunu gösteriyor. Ve acı iyileşmen için bir mesaj aslında. Senin kendini toparlaman, iyileşmen için. Tabii ki nerendeki yarana, hangi yarana dokunduğu, dışarıdan gelen işaretlerin hangisinin senin nereni acıttığı çok önemli. Şimdi canın yanıyorsa canlısın. Demek ki kütük değilsin. Canın yanıyorsa, inciniyorsan, acıyorsa ruhun, demek ki canlısın. Canlıysan büyümeye, gelişmeye ve değişmeye potansiyelin var demektir kardeşim. Ancak kütükler aynı kalır. Belki kayalar. Nihayetinde acı bizi değiştirecek bir mesajdır. Bizi iyileştirecek bir mesajdır. Ne var ki biz e, acımızdan kaçarken kendimize öyle kabuklar örüyoruz ki kardeşim.
Bu kabuklar bizim canlı olduğumuzu, canlılığımızı hissettirecek işaretleri dışarıya gönderiyor. Yani bir salyangozun kabuğu gibi ya da kabuklu diğer canlıların özünü içinde taşıdığı gibi biz de içimizde gelişmeye ve büyümeye potansiyeli olan yapımızı içeride çeşitli savunmalarla, birazdan anlatacağım o savunmaları, çeşitli savunmalarla aslında canlılığımızı koruyacağız derken, varlığımızı sürdüreceğiz derken büyümenin, gelişmenin ve değişmenin engeli oluveriyoruz yaptıklarımızla, söylediklerimizle, savunmalarımızla. Sevgili dostum, yaşamak istiyorsan yaşarsın. Kabuğun içinde yıllarca yaşarsın. Ama ve lakin kabuğundan çıkmazsan büyüyemezsin. Kabuğundan çıkmak demek acı hissetmek demek, acıyı deneyimlemek demek. Yaraların neredeyse oradan incinirsin her zaman. İncinirsen bir şekilde oradaki yarayı, orada kabuk bağlamış yarayı bulman, ona dokunman, onu şifalandırman gerekiyor demek ki. Eğer kabuk bağlamışsak yaralarımız kabuk bağlar fiziksel olarak. Ruhumuzdaki yaralar da kabuk bağlar. Ama biz bir şekil öyle organize olur, öyle hareket ederiz ki çevremizdeki herhangi birisi bizim yaramızı incitecek olur. Onu yerinden oynatacak olur. Kabuğunu düşürecek olur. Kabuk düşer, kanar. Tekrar kabuk bağlar ve sen yine o yarayı gider, gider birinin deşmesine izin verir bulursun kendini. Yani incinirsin, canın yanar ya. Tabii ki nereden incindiğin önemli olan. Seni inciten belki <laughs> bir dostunun seni küçümsemesi, belki seni aşağılaması, seni hor görmesi, adam yerine koymaması, bu seni incitiyor diyelim. Birazdan anlatacak olduğum kendini inciten ve incinen iki yapıyı, iki kişiyi karşılaştıracağım, sahneleyeceğim anlatımla, sözcüklerimle, kelimelerimle sahneleyeceğim zaten. Burada sen incinmen, arkadaşının seni incitmesi, aşağılaması, küçümsemesi, adam yerine koymaması seni yaralar. Oysa sen bir şekilde kendinin önemli, değerli, vazgeçilmez olduğuna kendini inandırmaya çalışırsın. Habire önemli olmaya çalışırsın. Birilerinin gözünde değerli, birilerinin gözünde önemli kılmaya çalışırsın. Bu çabaların, savunmaların ne kadar sürse de eninde sonunda duvara toslarsın. Birisi bir an o boşluğundan, o yaranın olduğu yerden seni hemen incitiverir ve kardeşim bu can havliyle belki karşıya atağa geçersin. Ona kızarsın, saldırırsın, bağırırsın, çağırırsın, vurmak, kırmak istersin.
Ama ve lakin yaranın içine bir bakabilsen, o kabuk düştükten sonra o yarayı şifalandırabilsen, orada senin aşağılanman, küçük düşürülmen, adam yerine konmaman karşısında hissettiğin o utanç ve suçluluk duygusunu bir görebilsen. Bu duygular, birçok duygu var. Tabii ki bu duyguların hepsi yerine göre önemli ve kıymetli. Suçluluk duygusu olmasa, utanç duygusu olmasa toplumsal bir varlık olamayız. Bir topluma ait hissedemeyiz. Bir toplumla bütünleşip birleşemeyiz. O toplumun bir üyesi olamayız. Bu yüzden suçluluk ve utanç öyle derin duygulardır ki ben bunu çamın sorkucuna benzetirim yeğenim. Ee, o çamın sorkucu bir kez üstüne bulaştı mıydı? Onu çıkarman ne kadar zor değil mi? Belki tiner getirirsin, benzin getirirsin. O duygudan bir türlü, e, o sorkuçtan, o reçinesinden çamın bir türlü kendini kurtaramazsın. Suçluluk ve utanç duyguları da böyle sevgili kardeşim, arkadaşım. Suçluluk hissettiğinde öyle derindir ki ondan bir şekilde kurtulmak, reddetmek ve onu görmek istemezsin, dokunmak istemezsin. Öyle sıcaktır ki elini bozar, eline bulaşır. Onun yerine sen güçlü savunmalarını kullanırsın. Misal reddetmeyi, misal karşı tarafa taarruza geçmeyi, pasif ya da agresif, pasif ya da aktif öfkeyi ortaya çıkarırsın. Oysa orada pantolonundaki sorkuç, oradaki reçine hala duruyor. Öfkeni kullanacak yerde, savunmalarını ortaya koyacak yerde o sorkucu bir temizleyebilsen, bir kalabilsen, bir zamanlar bir yerlerde utandırıldığın, aşağılandığın, sınıfta, okulda, sırada, derste, ailende, çocukluğunda yaşadığın o yaraları bir görebilsen, onlarla bir yüzleşebilsen, onları kabullenebilsen ve onları olduğu gibi kendi haline bırakmayı başarabilsen, geride dikiz aynasına bakar gibi baka kalsan öyle geride giden. Baka kalırım giden geminin ardından, atamam kendimi denize, serde erkeklik var, ağlayamam dediği gibi Orhan Veli'nin, evet atamayız bazı duyguları içimizden. Öyle delikanlılık yapmak isteriz, öyle güçlü olmak isteriz ki karşımızdakini vurarak, kırarak, yok ederek sanki kendimizi var edebilecekmişiz gibi. Oysa bu varlığımızın, gelişmemizin, büyümemizin önünde çok büyük bir engel. Savunmalar, kabuklarımız, ruhumuzu büyütmek, ruhumuzu şifalandırmak için müthiş engeller. Evet, o kabuktan çık dostum. Savunmalarını geride bırakmayı bir şekilde başar. Korkma. Korkma, ölmezsin, yaşarsın. Acı seni büyütür. Acı seni geliştirir. Gözyaşı seni şifalandırır. Duygularını serbest bırak dostum. Bırak olduğu gibi kalsınlar.
Yani e, yara var, incinirsin, acır, acırsa canlısın, canlıysa değişmek, büyümek için, gelişmek için potansiyelin var demektir. Bu yüzden acıdan kaçma dostum, acılarınla yüzleş. Dostum, acıdan kaçılmaz. Acı yaşamın bir parçası ve e, canlılığın ve büyümenin yakıtı diyebiliriz acıya. Acı varsa olgunlaşmak, büyümek için fırsat var demektir. Bu yüzden acılarından kaçma dostum. Acılarınla yüzleş, incinmelerini fark et. Nerede, nasıl değişebileceğini duyguların gösterecektir ve seni değişime götürecektir. Sen bilirsen değişirsin sevgili dostum.